Bir hayal ağacı çizdim gönlümde. Her dalı pembe çiçeklerle bezenmiş. Hiç görmediğim yıldızlara uzanmak gibiydi düşlerim. Tek hissettiğim dokunmanın varlığı ve sesinin hazıydı. İçimdeki dualar sabır dağı fırtınalarına benziyordu. Bazen meltem, bazen tayfun gibiydi. Sevdana hasret kalsam da varlığın uzakta olsa kalbime yetiyordu. Bir ses duysam aklıma sen geliyordun. Görmesem de, duymasam da içim titreyen heyecanlarla dolup taşıyordu. Seni ancak rüyalarımda görüyordum. Bir duvak giymiş gelin gibi koşuyordum. Uzat ellerini, sevgime yakış. Yüreğime yakıştığın gibi sevdiğini hisset kalbinde. Bir hayal ağacı çizdim gönlümde.